Buraya özel bir dedektif olarak kaydedilmişsiniz. Peki bu işler nasıl geçiyor?
Geceye göre değişir. Çoğu gece gözlem yapıyor ve bir hata kolluyorum. Ne bileyim, birisi açgözlü oluyor, diğeri cesur oluyor.
Ve siz de tam olarak bunu yapıyordunuz.
Aynen. Onları bulmam haftalarımı aldı. Resmen gölgeleri bile yoktu. Ta ki o geceye kadar.
Şimdiye kadar bizimle paylaşmaktan çekindiniz. Bunun iş gizliliğiyle de bir alakası olduğunu varsayıyorum.
Onun gibi bir şey.
Patronunuz Bayan White işlerin planlandığı gibi gitmediğini söyledi. Söylediğine göre biraz arbede çıkmış. Kendinizi kontrolünüzü kaybetmiş bir şekilde bulduğunuzda öfkeniz nasıl ortaya çıkıyor?